12 yaşında bir çocuk ortaya çıkıyor, diyor ki İsa bana gözüktü ve krala verilmek üzere bir mektup verdi. Bizi Haçlı Seferi'ne yönlendirdi ve Kudüs'ün çocukların Haçlı Seferi'yle fethedileceğini bu işlemeye başlıyor. Diyor ki biz denize geldiğimizde aynen Hz. Musa'nın önünde nasıl Kızıldeniz yarılıp yol verdiyse İsa bana söyledi. Aynı şekilde deniz yarılacak ve ben arkamdaki benimle birlikte olan çocuklarla denizi aşıp gideceğim ve Kudüs'ü fethedeceğiz. Vaazlar vermeye başlıyor. Süre sonra tabii bunlar kralla da karşılaşıyor, anlatıyorlar dertlerini, önemsemiyor tabii kral bunları. Ama bunlar vazgeçmiyorlar isteklerinden ve her geçen gün Etienne'in ordusuna artarak çığ gibi sayı çoğalıyor. Çocuk bunlar.
Kitapta demişsiniz ki dönem kaynakları bir tanesinin bile yaşı 12'yi geçmeyen 30 bin çocuktan bahsetmektedir.
Evet, yani biz bu 30 bin çocuğun abartı olduğunu düşünsek bile, 20 bin bile olsa, 10 binini silip atsak yine çok büyük bir rakam. Ve daha sonra bunlar geliyorlar Marya'da mucizenin gerçekleşmesini bekliyorlar. Deniz.
Ama deniz yarılmıyor.
Evet, deniz yarılacak ve bu, ama maalesef deniz yarılmıyor. Tekrar deniyorlar. İkinci gün, üçüncü gün deniz yarılmayınca bir grup dönüyor.
Bir grup dönüyor.
Mürit dediğiniz çocuklar Etienne'in peşinden ayrılmıyorlar ve daha sonra işte bunları taşımak isteyen, götürmek isteyen birileri çıkıyor, denizciler. Onların da niyetinin ne olduğu ayrı bir şey.
İki tacir değil mi?
Evet, evet. Domuz Gullian ve Demirci Hook.
Demirci, evet, Hook.
Evet. Bu iki uyanık diyelim. Ben öyle görüyorum çünkü. Bu çocukları alıyorlar. Biz sizi bedava taşırız diyorlar. Hani siz çok güzel tespit etmişsiniz. Belki biraz sonra soracaksınız. Bu işten para kazananlar oldu mu? Venedikler, Cenevalılar, Haçlılar hep parayla taşıyorlar gemilerle. Bu işin ticaretini yapıyorlar. Bunlar da aynı Venedikler gibi uyanık ve bu çocukları alıyorlar, götürüyorlar. Ama nereye götürdükleri belli değil. Bunlardan çok uzun yıllar sonra haber geliyor. 18 yıl sonra.
18 yıl hiç.
Muhtemelen bu çocukları o bölgedeki Arap tacirlerine, kaynakların işte o dönemle ilgili bazı bilgi kırıntılarından bizim çıkardığımız sonuç, köle olarak satıyorlar bunları.